Hayal etmek başarmanın yarısı değil miydi? Yüzlerce aileye iş imkanı sağlamak, binlerce insanın hayatına dokunmak ve kocaman bir aile olmak. Biz de yıllar önce İmsa Petrol olarak bu yola çıktık ve birçok aileye iş imkanı sağlamak, binlerce insanın hayatına dokunmak ve kocaman bir aile olmak için çalıştık. 1990 yılında İmsa Petrol olarak adım attığımız bu yolculuk, İmsa İnşaat ile birlikte inşaat sektörüne adım atmamızla daha da büyüdü. 2000 yılında Okan Döviz ile ortaklık kurarak yolculuğumuza devam ettik. Vedat Bey liderliğinde petrol ve inşaat işlerimiz genişledi. Mucur Ocağı'nı açtık. TOKİ ihalelerine girdik. 2002-2003 yıllarında 5000 konut inşa ederek gerçek büyümeyi yakaladık. İmsa İnşaat olarak altyapı ve üst yapı inşaat faaliyetlerinde öncü olduk. Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesinde Millet Bahçesi, Siverek Karayolu asfalt çalışması, Viranşehir ilçesinde Millet Bahçesi, Birecik'te halı sahalar, şehir merkezinde su götürme projesi, Suruç içme suyu projesi, Şanlıurfa Göç Barınma Merkezi gibi birçok projeyi başarıyla tamamladık ve yüzlerce insana istihdam sağladık. Ailemiz aynı zamanda çiftçilikle de uğraştı. 2010 yılında Volkswagen markasını bünyemize katarak otomotiv sektörüne giriş yaptık. 2013 yılında Adıyaman'da Vimsa Otomotiv Volkswagen bayisini açarak büyümeye devam ettik. 2018'de ise 10.000 metrekare kapalı alan üzerine kurulu toplam 30.000 metrekarelik alana taşındık ve Volkswagen, Audi ve Seat markalarıyla hizmet vermeye başladık. 2021 yılında Antalya'da Skoda bayisi olarak otomotiv sektöründeki varlığımızı genişlettik. Aynı yıl ağır sanayi sektöründe Vimsa Boru'yu kurduk. 2023'te Şanlıurfa'daki Vimsa Otomotiv'e Cupra markasını ekleyerek büyümeye devam ettik. Oteller ve konaklama sektörüne de giriş yaparak Şanlıurfa'da DoubleTree by Hilton ve Big Chefs'i, Antalya'da ise Hilton Hampton otellerini açtık. 2023 yılında ağır vasıta satışı için Diyarbakır'da Scania bayisi açtık. Vimsa Grup olarak toplamda 1000'e yakın personel istihdam ettik ve sosyal sorumluluk projelerine de önem verdik. Halfeti'de Adil Bucak adına okul, Hilvan'da ana sınıfı düzenledik. Öğrencilere burs sağladık ve Adil Bucak Sevgi Evlerine destek olduk. Bugün Vimsa Grup sadece bir şirket değil, aynı zamanda binlerce kişinin aidiyet duyduğu büyük bir aile. Ülkemizin istihdam, refah ve teknolojik geleceğine katkı sağlama ilkemizin bir yansıması olan Vimsa Grup, her yeni günle birlikte büyümeye devam ediyor. Bu hikaye sadece iş başarılarıyla değil, kalpleri fetheden insanlarla dolu bir destan. Vimsa Grup.